dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı sayfa elli dört cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı cevapları. Sayfa elli dört aşağıdaki dokuz, on altı. Soruları harfler ile gösterilen parçaları okuyarak cevaplayınız. Cevapları, nızı soruların yanında verilen harflerden birini veya birkaçını kodlayarak veriniz. Cevap. A. Valide Hanı yakınlarında bir kıraathanede atını durduran Bünyamin, hayvanını bağladıktan sonra taburelerden birine çöktü ve kendisine bir kahve söyledi. Oturduğu yerde uzun uzun düşünmesine rağmen karar vermekte zorlanıyordu. O an, eğer isterse, arzu ettiği her yere gidebilirdi. Öte yandan, her ne kadar kandırıcı görünse de sırlarla dolu bir dünya da vardı. Orada kendini güven içinde hissetmemesine rağmen, Ebrehe'ye ait olan bu dünya merak duygusunu kamçılıyor, düş gücünü kanatlandırıp ona sahte bir özgürlük duygusu veriyordu. Bir karara varabilmek için babasının atlasını bu yüzden açmak zorunda kaldı ve hayatını öne sürüp, sırrı bulmak için yola çıktı cümlesini okudu. Sanki denizin derinliklerine dalacakmış gibi derin bir nefes aldı. Kararını vermişti. Özgürlük duygusu, özgürlüğün kendisine galip gelmiş, Bünyamin sırrı çözmeye endi içmişti. Atına atladı ve hayvanı teşkilata doğru koşturmaya başladı. B. Kültür ile uygarlık arasında hem birleşme noktaları hem de ayrılma noktaları vardır. Kültür ile uygarlık arasındaki birleşme noktası, ikisinin de bütün toplumsal yaşayışları kapsamalarıdır. Toplumsal yaşayışlar şunlardır: din, ahlak, us, akıl, estetik, iktisat, dil ve fenle ilgili yaşayışlar. Bu sekiz türlü toplumsal yaşayışın toplamına kültür adı verildiği gibi uygarlık da denilir. İşte kültür ve uygarlık arasındaki birleşme ve benzerlik noktası budur. C. Sen kocaman çöllerde bir kalabalık gibisin, kocaman denizlerde ender bir balık gibisin. Bir ısıtır, bir üşütür, bir ağlatır, bir güldürür, sen hem bir hastalık hem de sağlık gibisin. dokuzuncu Yukarıda harf ile gösterilen parçaların hangisi veya hangileri okuyucuda estetik zevk uyandırmak amacıyla yazılmıştır? A, C. onuncu Yukarıda harf ile gösterilen parçaların hangisi veya hangileri bilgi vermek, öğretmek amacıyla yazılmıştır? B. on birinci Yukarıda harf ile gösterilen parçaların hangisi veya hangilerinde birden fazla birleşik kelime kullanılmıştır?
A. on ikinci Yukarıda harf ile gösterilen parçaların hangisi veya hangilerinde kelimeler mecaz anlamlarıyla kullanılmıştır? A, C. on üçüncü Yukarıda harf ile gösterilen parçaların hangisi veya hangilerinde doğrudan bir anlatım tercih edilmiştir? B. on dördüncü Yukarıda harf ile gösterilen parçaların hangisi veya hangilerinde öyküleyici anlatımdan yararlanılmıştır? A. on beşinci Yukarıda harf ile gösterilen parçaların hangisi veya hangilerinde düşünceyi geliştirme yollarından biri olan tanımlamadan yararlanılmıştır? B. on altıncı Yukarıda harf ile gösterilen parçaların hangisi veya hangilerinde öznel bir anlatım tercih edilmiştir? A. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Hazırlık Ders Kitabı sayfa elli dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.